Hadi oğlum hadi. Lan hadi salak salak duruyor ya. Oğlum tehlike sesi geliyor bak. <laughs> Hüseyin tehlike sesi geliyor şerefsiz. Oo döşedi döşedi ya. Ya Hüseyin ya. Oğlum Sadık al şu lütfen tamam ya.
Tamam tamam değiştir, tamam değiştiriyorum.
He?
Tamam değiştiriyorum dur.
Ya. Akşam sporu da yapıyorum kardeş.
Ya aynısına bak kardeş.
Tamam mı?
Vallahi tam keyfin yerinde.
Gündüz koşu, akşam boks.
Hüseyin dövüyor. Vay anasını satayım ya.
Ne yapayım ya?
He, Violet geldi, Violet.
Violet. Nerede Violet?
Solda solda. Sol, bir daha sol, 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 sol. Sol, sol, sol. Heh.
Oo.
Oo, yine Violet. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakayım koçum hadi. <laughs> Şimdi görecekler hadi.
Senin kafanı ezmezse yarın namerdim Hüseyin. Kafanı ezecek bu soğan cücüğü gibi. Baksana ellere bak, ellere.
Bakacağız şimdi.
Oo. Daha şimdi. <laughs> Oo.
La bu kim la?
Var ya, görürsün biraz sonra.
La oğlum ben cin almadım, şey aldım la.
Ya hadi bakalım. Of of.
Bir dakika kardeş vallahi yanlış almışım. Çok özür dilerim.
Aman bu ne ya?
Bir dakika çok özür dilerim.
Yapma Hüseyin ya. Yapma Hüseyin ya.
Hüseyin vallahi
Çok özür
Ya yapma lütfen
ya.
dilerim vallahi
ya.
Böyle
yanlış almışım.
Sana yiyeceksin, dayak yiyeceksin.
mızıma Hüseyin ya. Dayak yiyeceksin belli Hüseyin.
Hangisini alsan al.
Al. Kime alacaksın? Kime alacaksın?
Baba sen canavara.
Kime alacaksın?
Dur oğlum arıyorum.
Canavara. Baba sen
Heh.
Ha, Kriste'yi aldı. Olsun.
Ya var ya.
Olsun. Acıma. Acıma.
Ya Hüseyin var ya.
Hadi.
La.